Lüks yaşam krediye takılmıyor mu? Bir yanda banka kredisi çıkmayan insanlar, diğer yanda özel bankadan anında milyonluk araç kredisi onaylanan isimler. Ama işin tuhafı şu, kayıtlı geliri o milyonluk araçla kıyaslanınca yok denecek kadar az. Türkiye'de kredi çekmek isteyen bir vatandaş, bordrosunu, gelir belgesini, sigorta dökümünü göstermek zorunda. Ama bazı ünlülerin lüks araç koleksiyonları, özel şoförlü zırhlı SUV'ları resmi geliriyle asla açıklanamıyor. Peki bu nasıl oluyor? Cevap vergi dışı kazançlar. Yani ya hiç beyan edilmemiş ya da olması gerekenden çok daha düşük gösterilmiş gelirler. Ancak artık bu denklemi eski yöntemlerle sürdürmek mümkün değil. Çünkü maliye yalnızca geliri değil, harcamayı da izliyor. Araç tescilinden tapu kayıtlarına, banka POS hareketlerinden dijital reklam ödemelerine kadar her şey büyük bir veri sisteminde toplanıyor. Kazanç görünmese de lüks görünür. Ve bu lüks kayıt altına alınmamış her detayı göz önüne çıkarır. Vergi denetimi artık sadece defter tutanların değil, deftere yazılmayanların da peşinde. Bu çağda kimse görünmez kalamaz. Çünkü ekonomi sadece gelirle değil, iz bırakan harcamalarla da hesap sorar.